Ankara'da eski eşini çocuklarının gözü önünde yedi yerinden bıçaklayan koca dokuz ay sonra tahliye oldu. Yoğun bakımda on gün boyunca yaşam savaşı veren genç kadın eski eşinin tahliye edildiğini öğrenince uzaklaştırma kararı aldırdı ama korku içinde yaşıyor. Tehdit edildiğini söyleyen kadın ölmek istemiyorum diyor.
Evliliğimiz sürecinde sürekli darp ediyordu.
Sadece evliyken değil, ayrıldıktan sonra da sürdü gördüğü şiddet. Boşandı ama kurtulamadı. Eski eşi iki çocuğunun gözü önünde onu bıçakladı. Çift iki yıl önce şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşandı. Genç kadın kızlarını babalarıyla görüştürmek için çocuk teslim merkezinde bir araya geldi. Sonrasında yaşanacakları hiç tahmin edememişti.
Otobüsten indiğimde zaten direkt küfürler etti.
İddiaya göre görüşmenin ardından evine giderken kendisini takip eden eşinin saldırısına uğradı.
Ben evime doğru kızlarımla birlikte parkın içerisinden yürürken karşımıza çıktı elinde bıçakla. Bıçak darbelerini hissettim. Yaklaşık on gün ben yoğun bakımda kaldım.
Çocuklarının gözü önünde eski eşini yedi yerinden bıçaklayan eski koca tutuklandı. Ona bu dehşeti yaşattıktan sonra sadece dokuz ay cezaevinde kaldı. Sonra da tahliye edildi.
Dışarıda olduğu her gün yani benim için bir huzursuzluk, bir ızdırap. Ben korkarak e, evden çıkıyorum. Yani yine aynı şeyi yapabilir.
Genç kadın uzaklaştırma kararı aldırdı. Mahkeme eski eşe elektronik kelepçe takılmasına karar verdi. Ancak genç kadının korkuları dinmiyor.
Yarım bıraktığım işi tamamlarım gibi e, mesajlar alıyorum.
Genç kadın eski eşinin yaralama değil, tasarlayarak adam öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla yargılanmasını istiyor.
Ben ölmek istemiyorum. Ben devletime sığınıyorum. Yaşam özgürlüğüm elimden alınmasın istiyorum.